İyi günler değerli dostlar. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Rus medyasında Suriye kıyılarını da etkileyen elektronik harpten bahsediliyor. Burada dört yüz kilometreye kadar menzile sahip bilinmeyen elektronik harp silahlarının Doğu Akdeniz'de uyduları da etkilediği belirtilmiş. Doğu Akdeniz'de ve Suriye'de son derece güçlü bir elektronik karışma sisteminden bahsediliyor. Özellikle bunun Suriye'yi etkilediği belirtilirken harita üzerinden biz tam olarak nereleri etkileyeceğini de göstereceğiz. dört yüz kilometrelik yarıçapa sahip kuvvetli bir sektörden bahsedilirken hatta İngiltere'nin Güney Kıbrıs'taki Akrotiri'deki Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri üssünün yanı sıra İsrail askeri üsleri de dahil olmak üzere çok sayıda geniş bölgeyi etkileyen bir baskılamadan bahsediliyor. Örneğin dostlar yirmi sekiz Temmuz tarihine baktığımızda burada özellikle kırmızı noktaların Türkiye'den başladığını, daha sonrasında Güney Kıbrıs'a doğru elektronik harbin arttığını anlıyoruz. Yine ülkemize karşı gösterilerin yapıldığı bu bölgede de Musul civarlarında da dostlar elektronik harp kendisini gösterirken yine ülkemizin kurtardığı Misrata bölgesinde Libya'da Türklerin kalesi olarak bilinen Türk kökenlerin Misrata kentinde de yine elektronik harp sistemini görmekteyiz ve benzer şekilde Malta'da da etkili olduğu belirtiliyor. Burada haritaya baktığımızda dostlar özellikle bu haberlerin Rus medyasında gündem olduğunu söyleyelim. Ruslar bunu haber yaptığına göre Suriye'de etkilendiklerini anlıyoruz. Bakalım neler yapmışlar. Tasarlanan haritaya baktığımızda Doğu Akdeniz'de G P S sıkışmasını görebiliriz. Etkili menzil yaklaşık dört yüz kilometre olduğu için son derece güçlü bir elektronik harp sisteminden bahsediyoruz. Üstelik bir takım verilere göre birden fazla elektronik harp kompleksinden de bahsedebiliriz. Bu da özellikle G P S küresel konumlanma sistemini baskılamış durumda. Yaklaşık altı ay boyunca G P S sinyalin aktif olarak bastırıldığı belirtilirken buna karşın elektronik harp sisteminin sinyal gücünün arttığı veya azaldığı anların olduğuna dikkat çekiliyor. Uzmanlar bu bölgede elektronik harp ekipmanlarının kullanılmasının askeri uçak ve insansız hava araçları için sinyalleri bastırdığını, uydu güdümlü füzeleri doğrudan etkilediğini, dolayısıyla tehlikeli bir girişim olduğunu vurguluyor. Tabii ki ülkemiz mi oraya sistem konuşlandırdı bunu derse kafadan sallamış oluruz. Sadece bu şekilde önemli bir haber aktarmış olduk. Etkilenen bölgeler dikkat çekici olsa gerek. Bununla ilgili dostlar uzman yorumu da aktaralım. Kendisi bir harita paylaşmış durumda. Bakalım neler yazmış. Burada dostlar A D S'ten bahsediyor. Özellikle kendisi bu elektronik harp sisteminin Akdeniz üzerinde büyük sorun oluşturduğundan da bahsetmiş durumda.
Burada dostlar bir yazılım kodu görmektesiniz. A D S kapsamında en kötü G P S sinyallerini işaretleyen fakat daha çok uyarılar ve kötü ekipmanı filtrelemeye çalışan bir kod da servis ediliyor. Özellikle Moskova açıklarında da G P S ile ilgili bazı sorunların olduğuna yönelik haberler var. Haritanın bu arada dostlar tarihini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ayın yirmi yedisini seçtik. Daha önceki bir tarihleri seçelim. Rastgele dostlar on üç Temmuz tarihini seçelim. Ardından haritanın kısaca yüklenmesini bekledikten sonra görüldüğü gibi buralardaki kırmızılıklar dikkat çekiyor. Doğu Akdeniz bölgesinde yine tekrardan bu bölgede, bu sefer Misrata'nın birazcık daha deniz açıklarında, yine İstanbul'da da oldukça fazla olduğunu görmekteyiz. Bu bölgede de muhtemelen dostlar sondaj gemilerimizin olduğu noktaya yakın bir nokta. Ukrayna cephesine baktığımızda Ukrayna cephesinde bir sorun yok fakat dikkat ederseniz yine dostlar Moskova civarlarında bu olayların olduğunu görmekteyiz. Bu şekilde haberde aktarılıyor. Tam olarak Moskova burası. Buralarda elektronik harp sistemlerine dikkat edilmiş. Dünyanın bunun dışında neresinde var derseniz daha çok buralarında olduğunu görmekteyiz. Bu haberi bu şekilde aktarmış olduk dostlar. Elektronik harp sistemleri Rus medyasında gündem olmuş durumda. Diğer haber dostlar, Rusya-Ukrayna savaşına bakalım. Rusya işgal ettiği sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nden görüntüler yayınlıyor. Yapılan açıklamayı aktarıyorum. Sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nde demiryolu ulaşımını yeniden sağlamak için Rusya'nın Merkez Askeri Bölgesi Demiryolu Birliklerinin çalışmalar yaptığı belirtiliyor. Sapper birimleri yaklaşık iki yüz çeşitli mayın ve el bombasıyla çatlakları tespit ederken onları etkisiz hale getirmiş durumda. Keşfedilen tüm patlayıcılar etkisiz hale getirilirken ardından imha edildikleri belirtiliyor. Çalışmalar sırasında Rus ordusuyla birlikte rayları onaran yerel demiryolu işçilerinden de bahsedilmiş. Merkez Askeri Bölgesi demiryolu işçileri tarafından yürütülen çalışmadan da çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı yeni görüntüler yayınlarken bugün yayınlanan görüntülerin açıklaması şu şekilde. Batı Askeri Bölgesi'nin ordu havacılığının ateş destek vasıtalarının savaş çalışması, mürettebat keşif yapar. Eğer askeri tesisler, askeri teçhizatlar keşifler bağlamında tespit edilirse oraya saldırılır açıklaması yapılmış. Ordu havacılık ateş destek gruplarından görüntüler yayınlanırken ordunun havacılık helikopterleri havadan askerleri korur, yerdeki nesneleri ve araçları gözlemler ve bölgede devreye gezerken düşman atış noktasını tespit eder. Askerler işgal edilmiş yerleşim yerlerinde sivil savunma cephesinden tahliyeleri gerçekleştirirken helikopterlere yaklaşan birimlere saldırı açıklaması yapılmış. Bu şekilde de Rusya helikopterlerden yeni görüntüler yayınlamaya devam ediyor. Yine dostlar, işgal sırasında sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti Halk Minislerinin birinci Kolordusu'nun topçu ve mühendislik birimlerinin askeri personeli de bir köprüden görüntüler yayınlıyor. Bunu da aktarmak istedik.
Diğer haber dostlar, işgalci Rusya Suriye'den yeni görüntüler yayınlıyor. Yapılan haber şu şekilde. Çölde istihbarat, Esad rejimiyle Rusya arasında Orlan insansız hava araçlarının nasıl kullanıldığına dair görüntüler paylaşılmış. Yapılan açıklamayı okuyorum. Muhteşem optikler herhangi bir nesneyi yukarıdan ayrıntılı olarak görmemizi sağlar. Bu şekilde bir koyun sürüsünün nerede dolaştığını veya bir tankın nereye gittiğini görebiliriz açıklaması yapılmış. Gören de bu İ Ha'ların sürekli düşmediğini zannedecek. Yapılan açıklamada Orlan keşif insansız hava aracının yarım saat içerisinde tam olarak hazır hale geldiği ve ardından fırlatılmasının yapıldığı belirtilirken drone özellikle topçulara büyük fayda sağlıyor açıklaması yapılmış. Çölden görüntüler görmektesiniz. Esad rejimi ordusuyla Rusya arasında burada İ H A kullanılıyor. Yine bu şekilde güçlü rüzgara rağmen İ Ha'ların planlanan bölgeye girdiği ve burada çok sayıda gözetleme yaptığı yönünde, ardından havadan yumuşak bir iniş yapabildiğine yönelik güvenli bir şekilde geri döndüğüne ilişkin Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri televizyon kanalı Zvezda tarafından görüntüler yayınlanıyor. Bu arada dostlar, yayınlanan videoda Rus askerin kullandığı joystick'in Logitech oyun kolu olduğunu görmektesiniz. Rusya bunları kendisi üretmek yerine bildiğiniz oyun kolunu satın alıp İ A'ya, İ A'yı yönlendirme sistemi için bilgisayara bağlamış durumdalar. Bu şekilde ilginç bir notu da düşelim. Evet dostlar, çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. Gün içerisinde Suriye'den son durum, Yunanistan medyasından son haberler ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızda olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.